Kendine bu kadar yüklenme. Vizyonların kaotik değil.
Ha?
Kehanet Frankie.
Ha?
Cupid diğer herkesin ilişkilerini hissedebiliyor.
Ne?
Biraz da yorum katmak gerekiyor ama. Ah, devam edelim. Heart to Heart'a hoş geldiniz. Ben sunucunuz Cupid Asteria. Bu podcast'te canavarların ilişkilerini konuşuyoruz. Monster High'ın efsane tayfasıyla aynı mikrofondayım. Heyecandan uçuyorum.
Konuş, konuş.
Oh, Draculaura'nın efsanevi 1600. doğum günü hikayesini sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz.
Her şey flash bir haberle başladı.
600. yaş günü büyük bir dönüm noktasıdır vampirler için. Her şeyi çözmüş olmamız gerekir. Ama ben hala telekineziyle uğraşıyordum.
Keşke bir şeyleri zihnimle kaldırabilsem.
Doğum günü partim için istediğim tek şey mükemmel olmasıydı.
Laura'nın doğum gününü iptal etmek diye bir ihtimal olamazdı.
Draculaura partinin iptal olduğunu sandığına göre Huntleywood'da ona gerçek bir sürpriz yapabiliriz.
Yüzyılın sürprizini planlama zamanı. <laughs>
Benim doğum günüm yarın ve hala telekinezide başarısızım.
Oo, çok havalı.
Vay canına.
Buranın altı kafacık, 13 kemik yıldızlı bir otel olması gerekiyordu. Ve sen tüm valizlerimizi kaybettin, öyle mi?
Yeni gelenler için burası Heart to Heart. İlişkiler ve olaylara iyi tarafından bakmakla ilgili bir podcast.
<clears throat> Pardon, bakar mısınız? Ding ding ding.
Hayalet Oteli'ne hoş geldiniz.
Nefera.
Vay, çok havalı.
Muhteşem.
Oh, İmdat.
Draculaura, bizi duyduğundan haberimiz yoktu.
Sorun değil. Benim için sürpriz bir doğum günü partisi planlamanız çok tatlıydı.
Ve merak eden dinleyicilerimiz için burası Heart to Heart. Bağ kurmak, birbirine destek olmak ve her anın en güzel yanını görmek üzerine bir podcast. Pekala, sonra neler oldu?
Zaten güçlerimi kontrol edemiyordum. Şimdi bu duygularımı dostlarıma anlatmaya cesaretim bile yok. Yüzyılın öğrencisi böyle olur mu hiç? Ah, ah, çok kötüyüm. Eriyeceğim. Fırın gibi burası. Pasta o kadar da önemli değildi zaten. Ha? <clears throat> Dışarısı bayağı soğuk. Kat kat giyinmemiz gerek. Tıpkı mükemmel bir pastadaki katlar gibi. Boba ve kan portakalına bayılırım. Özellikle de bir pastada başrol oynuyorlarsa. Oh, sınav pasta kadar kolaydı. Pasta demişken... Arada biraz ipucu vermiş olabilirim.
Bir fikrim.
Ne çekiyorsun?
Bir dahaki sefere mıknatıs olacağım. Aa!
<laughs>
Yeni katılanlar için burası Cupid'le Heart to Heart. Canavar sorunlarının kalbine dokunduğumuz bir podcast.
Ki biz de tam olarak bunu yapmaya çalışıyorduk.
Ama kabul et, biz biraz fazla abarttık.
Cupid'in kehaneti. Bunu hemen durdurmalıyız.
Draculaura tehlikede.
Neler oluyor? Sakin olun.
Törende kalabalığın içinde gizlenen gizemli birini fark ettik. Hayalet oteline doğru koştu. Biz de peşinden gittik. Sonra bir ipucu bulduk. Siyah gül yaprakları.
Siyah güller. Draculaura onlara bayılır değil mi?
Evet, Draculaura'nın büyük gecesini mahvetmek isteyen biri için bayağı düşünceli bir hareket. Neyse. Aa?
Ama biz onları yakalayamadan kayboldular. Hey, sakın yaklaşma sen.
Ve sonra herkes deliler gibi sabaha kadar dans etti. Dinlediğiniz için teşekkürler ve nice mutlu 1600. yaşlara Draculaura. Hey canavarlar, bence sıradaki bölümü kaçırmayın. Dehşet harika olacak.